Sen bir otur bir dakika.
Niye 11 kişi çıktı?
Otur bir dakika, otur.
11 ev ayrıldı köyde. Niye?
Bir şey...
Niye?
Otur sen otur. Şekerin mi var?
Bana sorsana niye?
Şekerin mi var senin biraz?
Benim her şeyim var.
Otur otur.
Bu kadının yüzünden her şeyim var benim.
Çok biliyorsunuz siz ya.
Tamam otur. Otur bir reklama girelim, ben
Niye?
Çok biliyorsunuz siz.
kahve ikram edeyim. Dur bir otur.
Benim kızım nerede?
Git kızını sor. Nerede olduğunu.
Kızım nerede benim kızım nerede ya?
Kızını sor.
Tamam.
Zahra öldü, Allah rahmet eylesin. Geçen hafta ben de Zahra'nın mezarından El Fatiha okudum.
Gidin kızını sorun.
Ama benim kızımın mezarı yok.
Senin kızın
Yaşıyor, görüşmüyorum.
Kendi kızını sattın.
evlenmiş.
Korkuyorum.
Kendi kızını sattın.
Görüşmüyorum kızımla ben.
Evlenmiş o da, Barış onunla da.
Evlendirdim, ben evlendirdim, ben buldum, evlendirdim.
E tamam.
Resmi nikahını yaptım, imam nikahını tuttum. Kızımdır.
E tamam, başlık parası da vermişler sana.
Abim ben bayılacağım ya.
Sen artık niye konuşmuyorsun ki daha onu?
Abim ben bayılacağım.
Dur bir ara verelim de bir... Beyefendi siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz?
Evet.
Siz şu anda resmi nikahlı evli misiniz değil misiniz?
Evliyim.
Evliyseniz ne o zaman gittiniz Adile'yi istediğinizde nişan yaptınız?
Niye herkes iki evlilik yapmaz mı?
Hayır yapmaz.
Öyle bir şey var mı canım?
Hayır yapmaz. Hangi ülkede yaşıyorsunuz siz?
Türkiye'de yaşıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsanız Türkiye Cumhuriyeti kanunlara göre iki tane evlilik yapamıyorsunuz beyefendi.
Niye? Olmuyor mu?
Şimdi vallahi bunun şimdi cevabını veririm ama terbiyesiz olacağı için şimdi o niyenin cevabını vermeyeyim ben yani.
Hani senin karın ölmüştü?
Siz yani Adile'ye ben evliyim dediniz, Adile kabul mü etti ben dedi, kuma mı geldi? E karısı da sizin hala karşıda o zaman.
Yok, Kiliste oturuyor Ahmet resimde, ben bunu gittim jandarmaya bildirdim. Jandarmaya da söyledim. Savcı da bunu araştırmış. Bu hapiste görükmüyormuş. Ben dedim ki ben bundan gene şüpheleniyorum. Baktın gene burada gene dedim. Ben bu adamdan şüpheleniyorum.
Ha bir dakika, senin kocan bir şüphelendi ondan, dediler ki cezaevinde.
He.
Yok dediniz, herkes orada.
Şüphe üzeri bak o ilası geldi dedi ki benim kocam hapis olmuş, Antalya'da tutulmuş.
Aşkım dur ne olur yavaş konuş. Vallahi billahi anlamıyorum. Benim beynim o kadar hızlı cümle almıyor.
Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen siz dersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test, iki kere iki ceza eder net.
Abla beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
Ha. Bir dakika. La bir dakika bir sus be.
Bir gün önce seçim günü.
Allah Allah. Nereden ben? <laughs>
Hayır, annem ambulansla hasta. Bütün komşulara sorabilirsiniz orada.
Tamam neyse, onun annen onun getirdiği meyve suyuyla zehirlendiğini düşünüyor.
Ambulans ama
En azından öyle söyleyelim.
Ya kızım kime?
evet tarihi geçmişmiş meyve suyunun. Onu da söyleyeyim de. Şimdi adam buzan altında bırakmayayım.
Abla bunların hepsi yalan ve iftira ya, Allah Allah.
Hayır, hep az yüz şey yapmışsın.
E başka nerede ben bir şey yapmışım?
Sonra tantana etmişsin.
La konuşmayın orada kendi kendine şey.
Sonra nerede buluşmuşlar?
Ben burada kendi kendime konuşmuyorum ya.
Benim de orada ne şeyim varsa benim de var.
Kadını döven insandan ben her şeyi beklerim, tamam mı?
La konuşma, iftira atma öyle, kendi kendine konuşma.
Sen kadın döven bir insansın, bir zihniyetsin.
Senden her şey beklenir.
Denetimli serbestlikten yo, o yüzden denetim almadım ki ben.
Ha, başka bir şeyden mi?
Tabii ki efendim. Müge Hanım.
Çocuk ya, o sizin çocuğunuz.
Çocuk.
Sizin çocuğunuz.
Çocuk. Benim çocuğum.
Benim değil hanımefendi, sizin herhalde.
<laughs> Müge Hanım lütfen, ben her şeyin gereğinin yapılmasını istiyorum.
Hanımefendi bakın, hanımefendi siz bakın böyle çok demagoji yaparak konuşmaya alışmışsınız da benim hiç alışkın olduğum bir tarz değil bu yani.
Evet. Evet.
Çocuğunuz diyorum, çocuk çocuk çocuğum. Ne yani şimdi bu sohbetin sonu nereye gidiyor yani?
Evet.
Sizin kızınız değil mi bu hanımefendi?
Siz biliyor musunuz o çocuk dediğiniz şahısın neler açtığını biliyor musunuz?
Hanımefendi sizin kızınız mı değil mi? Hanımefendi sizin kızınız mı değil mi?
Kızım tabii ki, ne yazık.
Tamam, daha o zaman çocuk mu çocuk mu diye insanı çıldırtmaya ne gerek var?
Kızım ne yazık ki.
Tam ne yazık ki seni falan ben bilmem.
Evet.
Doğurmasaydın 4 tane 5 tane bana mı sordun doğururken?
Evet.
Doğuruyorsunuz doğuruyorsunuz, ondan sonra o benim mi bu benim mi?
Yani doğru, orası doğru.